Bir insan men salla bi gayri vudu'in fakat kefara diye fıkıh kitaplarımızda geçer. Abdestsiz bir şekilde namaz kılan insan kafir olur. Allah muhafaza etsin. Niye kafir olur? Yani sonuçta hocam biz ehli sünnet değil miyiz? Ehli sünnette hani bir takım ameller, günahlar, haramlar işlemek insanı küfre sokmazdı. Şimdi e, abdestsiz bir şekilde namaz kılmak efendim bu dinle istihza ve istihfaf, din istihfaf anlamına gelir. Bunun için yani ne demek? Herkes namaz kılmak için abdest almanın gerekli olduğunu bilir. Bunun dışında bir görüşü olan herhangi bir İslam alimi ve Müslüman yoktur yani. Çünkü konu hakkında sarih, açık bir şekilde ayet-i kerime var. Eğer namaz kılmak istiyorsak abdest alacağız. İnsan ayete rağmen, ümmetin şu ana dek olan icmaına, görüş birliğine rağmen bir insan abdest almadan namazını kılıyorsa bu adam dini önemsemiyor. Dinle dalga geçiyor, istihfaf ediyor, hafife alıyor demektir. E dolayısıyla bu insan kafir olur. Mesela biz yine İmam Ebu Hanife'den El-Muhitul Burhani'de nakledilir. Mesela teyemmüm bahsiyle alakalı bir insan sahrada kalsa, sahrada kimse yok. E, ne yapacağız? Efendime söyleyeyim, teyemmüm diyorum, kıble bahsiyle ilgili. E, kim hiçbir yerde de efendim kıbleyi bulabileceğimiz şeklinde bir emare de yok, alamet de yok. Ne yapacağız? İmam-ı Azam rahimehullah bu konuyla ilgili şöyle bir görüşü var. İnsanın yapması gereken bu durumda taharridir, araştırma yapması lazım. Kıble ne tarafadır? İşte karınca yuvalarından, güneşten vesaire bir takım alametlerden, emarelerden araştırma yaparak kıble bu tarafadır diye zannı galibi ne şekilde yönelmesini gerektiriyorsa o da oraya doğru namazını kılması gerekir. Bu taharridir, araştırmadır. Bu fer'i delillerimizden bir delildir fıkıhta. Ama İmam-ı Azam ne diyor? Bir insan sahrada kalsa, hiç böyle araştırma yapmaksızın bir tarafa doğru dönse, efendim Allahu Ekber diyerek namaza niyetlese, velev ki kıbleyi tutturmuş olsa bile kafir olur. Niye diyor? Çünkü sen dalga mı geçiyorsun kardeşim? Bu dinin bir efendime söyleyeyim sistemi var. Her şeyin bir kuralı var. Öyle değil mi? Yani sen demek ki bu tavrın ve hareketinle beraber İmam-ı Azam ne diyor? Bu tavrınla beraber sen şunu demek istiyorsun. Yani işte İslam o kadar da önemli değil. Tavır o demektir yani. Araplar ne der? Lisanül hal entaku min lisanil mekal. Arapların sözüdür. Yani bir insanın hal dili kal dilinden çok daha güzel konuşur. O zaman bu insan lisan haliyle ne demek istiyor? Ya İslamiyet işte o kadar önemli değildir. Bu işlerin bir kuralı yoktur. İşte ben sahrada kaldım, ne tarafa dönersen dön namazın olur demektir. Bu dinin kuralını, efendime söyleyeyim, bu dinin bir kaidesini önemsememeyi gerektirdiğinden dolayı bu insan kafir olur.
Onun için dediğimiz gibi dinde bunun nereye tekabül ettiği önemli değil. Dinle alakalı en ufak bir şey olacak olsa bile bir insan bununla beraber dalga geçerse ne olur? Kafir olur. Dolayısıyla onun için buna efendime söyleyeyim dikkat etmek lazım.